Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ömer var.
Mi?
Bugün sizce ne çekiyoruz? Ne Ömer? Hem bilek güreşi.
Bilek güreşi hem de cezalı taş kağıt makas.
Telif yemez inşallah.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar şey var ya. Belki hani böyle makas var ya. Kötü örnek diyorlar. E nasıl kötü örnek olsun? Sanki makasla kesiyoruz. Onlar da video izliyor herhalde.
<laughs>
Ondan sonra tokat var ya. Onun mesela onlar da biz böyle yapıyoruz mesela. <laughs> Mesela arkadaşlar biliyor musun? Kardeş sen bir şey itiraf edeyim mi?
Ne?
Hani videoda ben kendimiz gerçek tokat atmadım. <laughs>
Hangi videoda?
Cezalı taş kağıt makas var ya.
Evet.
Telifiye yedi ya. İşte onlardan zaten kendime gerçek tokat atmadım oğlum.
Ulan intikamını almazsam ben Kayra Çobanoğlu değilim.
Neyse hadi başlayalım.
Hadi arkadaşlar bilek güreşi videosu. Yorumların altına yazın sizce kim yener? Ömer mi?
Aa bu da cezalı olsun.
Ben mi?
Bu cezalı olsun bence.
Ceza.
Ben kaybediysem ben kaybediysem sen bana ceza vereceksin.
O zaman
Ben kaybediysem sen bana ceza vereceksin.
o zaman taş kağıt makası çekmeyelim. Taş kağıt makası çekmeyelim.
Evet bilek güreşi daha iyi. Ha biraz zor arkadaşlar.
Böyle
Bas.
1, 2,
2 3. Lan masayı devireceğiz.
lan lan lan.
Lan. Oğlum bir yerim kanadı. Arkadaşlar orada bir yere geldim çünkü çok yoruldum. Hadi cezamı söyle bakalım.
Tokat yiyeceksin. Ben atacağım ama tokat.
Yok kalsın.
Ben atacağım. Ben atacağım. Senin ne yapacağın belli olmaz.
Bence Kayra tokat olmaz. Çünkü yiyebiliriz Kayra onu. O yüzden tokat yok arkadaşlar. Hadi başka bir ceza söyle.
O zaman tamam söyleyeyim mi?
Evet.
Ben Fatih Terim'in oğluyum diye. Ben Fatih Terim'in oğluyum de.
Ben Fatih Terim'in oğluyum. Hı. O kim ya? Burada.
Galatasaray'ın teknik direktörü.
Lan Allah senin gibi. <laughs> Neyse hadi başlayalım. 3, 2, 1.
3. Ya hayır hayır 3 2 1 demedik.
<laughs> Hadi oğlum.
Da 1 2.
1, 2, 3. Ay yendim. Oh Allah'ım.
Son anda lan.
Kırıldı. Ama kardeş silahla kendimize vurmak da olmasın. O da çünkü telifiye yiyebilir.
Tamam.
<laughs> Ne yapıyorsun?
En büyük YouTuber Kayra Fırat. En büyük YouTuber Kayra Çobanoğlu diye bağır.
En büyük YouTuber Kayra Çobanoğlu.
Bağır oğlum, duymadık lan.
Ne?
Bağır.
Kayra en büyük YouTuber Kayra Çobanoğlu. Yoşo yoşo. Neyse.
Hadi arkadaşlar. Bu arada 79 aboneyim. 80'e çok yaklaştım. Bu videoda bir kişi daha abone olursa 80 olacağım. Neyse hadi let's go. 1 2.
Arkadaşlar başla. Arkadaşlar o hani şey var Nerf tanıtımı.
Evet.
İşte o videoda ve lan konuşamadım bile.
Hop hop.
Söyle cezamı.
Hı?
Söyle cezamı.
Sen önce sen konuş da.
Hani şey var ya arkadaşlar, Nerf videosu. İşte o çok güzeldi. Belki onun ateş etme videosunu da çekeriz bir gün. Yani. Hadi başlayalım bir hemen.
Cezan ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Kanalını bana ver.
Ama abonem yok ki kanalımda. Nasıl oynayayım?
O zaman birkaç abone kazan, bir 6-7 ay, bir iki ay abone kazan, sonra kanalını bana ver.
Tamam hadi.
Söz mü?
Söz.
Söz ver.
Söz. Yemin ettim valla.
Bak vereceksin vallahi.
Yemin ettim.
Bak vermezsen ayvayı yersin, haberin olsun. 1, 2.
2, 3, 1.
Yalnız kanal verme falan olmasın ya. Şaka yaptım ben.
Söyle cezamı.
Yalnız ben kanal verme cezasını
Zaten ben yemin ettim ya, onun içimden tövbe ettim. Öyle yeminin olmuyormuş.
tam da ben kanal verme cezasını çıkardım yani. Kanal verme cezasından vazgeçtim.
Tamam.
2 ceza vereceğim, tamam mı?
Söyle cezamı.
2 ceza arkadaşlar.
Tamam söyle.
Kanal ver cezasından vazgeçtim. Arkadaşlar hem 10 tane şınav çekiyorsun, hem de kendine tokat atıyorsun.
Şınav çekerken mi?
Ay yok hayır. Önce şınav çekiyorsun. Sonra şınavdan sonra kendine tokat atıyorsun.
İyi.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bittim.
Tokat at kendine artık.
O yoktu ya Kayra.
Var.
O yoktu. Hayır hayır.
Aa doğru lan. O zaman sadece şınav çek.
Kaç tane?
Çektin bir tane.
Çek. Tam bitti. Of.
Ver.
Lan dur. Ben.
1, 2.
2, 3. Lan oğlum.
Hile hurda değil arkadaşlar. Benim hakkımda bildiğim bütün bilgileri kameraya söyle.
Hiçbir şey bilmiyorum ki senin hakkında oğlum, nasıl yapayım?
Biliyorsun.
Ne?
Oğlum arkadaşım değil misin lan, biliyorsundur.
79 abonesin, 10 yaşındasın. Başka? Çok iyi güreşçisin.
<laughs>
<laughs> Ama hep sen beni yeniyorsun.
Tamam arkadaşlar ya, kabul ettik. Hadi. 1 1 2.
2, 3.
Hop, iki el yok.
Lan zaten yenildim.
İki el yaptığın için iki ceza birden vereceğim.
Lan!
Ha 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 Ömer.
Evet. Söyle. <laughs> Ne yapıyorsun? En.
Hem dans edeceksin hem de üstünü çıkaracaksın, giyineceksin.
Yok olmaz o.
Altındaydı ama üstünü.
O telif ki telif olur Kayra, olmaz o. O da telif.
Tişörtünü.
O da telif olur Kayra.
Sadece tişörtünü oğlum, atletini değil.
Ama o telif olur.
O zaman sadece dans et.
Ne dansı? Yani.
Normal bir dans işte.
Değil mi? <laughs> Hangi dans?
Oğlum normal bir dans. Saçma sapan bir dans etme de.
Ben yapamam. Ya ben dans bilmiyorum ki. Kızım ben silahşıyım, silah silah.
Tamam, kabul ediyoruz. Tamam, kabul ediyoruz. Ece videodayız, haberin olsun yalnız.
Neymiş?
Hadi Ömer. Bir. Ver.
Bir dakika biraz daha şöyle.
Bir.
2, 3.
Hop kaldırdı.
Oo.
Kaldırmıştım bileğini. Tamam, ver cezayı baş. Hadi.
Ne söyleyeyim mi?
Ver cezayı.
Ben Galatasaray'ın yapımcısının oğluyum da.
Ne?
Ben Galatasaray'ın ya ben Beşiktaş'ın yapımcısının oğluyum da.
Ya oğlum saçmalama.
Ne yaptın Gayla, sen bana öyle ceza veriyorsun.
Ya doğru düzgün ceza ver ya. Galatasaray'ın oyuncusunu falan sayayım ya.
Hadi o zaman. Ne söyleyeyim mi?
Hı.
Dünyanın nerelerinde su var?
Ne?
Dünyanın hangi ceza olarak sana yapacağım söyleyeyim mi?
Ne?
Bütün kahramanları söyle bana. Bütün süper kahramanları.
Oha.
Ama yani adını sayabilirsin kafanda olanları.
Spider-Man.
Batman. Hulk.
Superman.
Superman. Hulk. Spiderman.
Thor, Kaptan Amerika.
Thor, Kaptan Amerika. Ben bu kadar.
Yeşil Fener.
Ben bu kadar biliyorum.
Mesela hadi. Bir şey vardı, Venom.
Tamam, ben bu kadar biliyorum.
3
3 3 2 1.
2 1.
Ben Kayra'nın babasının yanında çalışıyorum diye.
<laughs> Ama ben nasıl çalışayım? Çocuk olduğunu biliyorum.
Benim ehliyetim var de.
Benim ehliyetim var. Normalde var ki.
Ne?
Normalde var.
Yemin et.
Evet.
Gerçek.